Yakın siyasi tarihimize postmodern darbe olarak geçen yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihli M G K bildirisinin üzerinden yirmi dört yıl geçti. Necip milletimizin inancına ve özgürlüğüne darbe yapmak isteyen vesayet odaklarının kirli planları sahnedeydi. Milletimizin iradesine yapılan bu zulüm hala hafızalarımızda. Darbeler tarihi, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde, aziz milletimizin desteğiyle on beş Temmuz'da ilelebet bertaraf edilmiştir. Bugün güçlenen demokrasimizle daha güçlü Türkiye yolunda inandığımız yolda yürüyoruz. Milletimizin inanç ve değerlerini yok sayan zihniyet her zaman başarısız olmaya mahkumdur.